Eğer fizikte zorlanan bir öğrenciyseniz bu videoyu izlemelisiniz. İlk olarak hızdan bahsedelim. Hız, ne kadar çabuk gittiğinizdir. Saatte on altı kilometre hızla bisiklet sürdüğünüzü hayal edin. İşte bu sizin hızınızdır. Ama durun, bir de sürat var. Sürat, yönlü hızdır. Yani saatte on altı kilometre hızla kuzeye doğru bisiklet sürmek, işte bu sürattir. Sırada mesafe ve yer değiştirme var. Mesafe, kat ettiğiniz toplam yoldur. Bir pistte tur atıyorsanız, mesafe attığınız turun uzunluğudur. Peki yer değiştirme, başlangıçtan bitişe düz bir çizgidir. Bunu kestirme yol olarak düşünün. Peki ya ivme? Hızınızın veya süratinizin ne kadar değiştiğidir. Tıpkı hızlı pedal çevirdiğinizde ivmeleniyor olmanız gibi. Unutmayın, hız, ne kadar çabuk, sürat ne kadar hızlı ve hangi yöne, mesafe yol, yer değiştirme kestirme yol ve ivme hız değişimidir. Öğrendiniz mi? Harika. İlerlemeye devam edin ve o fizik sınavını başarıyla geçin. Daha fazla harika fizik konuları için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.